on tane bunu yapacağım. on tane burada hareket değiştirerek ısınıyor ve çalışıyor olacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, sekiz, yedi, hep yayında mıydık acaba? altı, beş, <laughs> artık her şey bir kısmet. dört, üç, iki, neyse değilsek de zaten şimdi daha ilk bacağım ve ısınma hareketim de bu. Ee, biraz da az konuşmuştum zaten. İlk hareketim bu. Tek bacağı yana doğru uzatıp önce kalça geriye ve öne doğru on sayı hareket yaparak minik ısınıp çalışıyoruz. on, dokuz, öne doğru geldiğinizde kalçayı sıkıp öne doğru itin. sekiz, yedi, bağcıklarım çıkmış. altı, beş, dört, üç, iki, son ve burada yanlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve arka bacak ısıtmacılığı için güzel bir kayarak sırt üstü yerleşme. sekiz kilo ağırlığımı aldım. Tek bacak uzun. Her kalçamı kaldırdığımda tek bacağı da yukarıya doğru fırlatıyorum. Nefes verirken yirmi sayı bir bacak, yirmi sayı diğer bacak. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve hemen öbür bacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bastım. Hemen ayağa kalkarım. Tatlış tatlış ısındım. Tıt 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 tıt.
İki tane altı kilo ağırlığımı alacağım. Sonra sekiz kiloyla bir iç bacağım var. Tek kilo üç aslında inanılmaz güzel bir yerde duruyor ama göremediğiniz için çok şanslısınız diyorum. <laughs> Bir ayak öne. Bir buraya ineceğim. Ağırlıklar değecek. Bir buraya doğru ineceğim. Ağırlıklar değecek. Bacağınızı lütfen büyük açmayın. Öne doğru eğilin. Kalkarken de poponuzu sıkın ki bacağınızın arkası ve tatlış bir popo hissediyor olmanız gerekiyor. Burada yirmi sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve bunları bıraktım. sekiz kiloluk ağırlığımı aldım. E, ayaklarının içine bana doğru çevirin iyice ya da işte karşınıza doğru. Burada yirmi sayı ineceğiz. Her inip kalktığımızda topuğu kaldırıyor olacağız. Bunu da toplamda yirmi sayı yaptık mıydıydı? <laughs> Harika olur. Uzun bir nefes al, ver nefes ve in. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, mituş, dört, üç, iki, Son. Ve tatlış bir şekilde ağırlığımı bıraktım. Bu arada belki merak eder de sorarsınız diye söylüyorum. Şuradan da bir şey beni kaşındırıyor. Hareket boyunca yani bir ipliğim eksikti. Merak edersiniz diye söylüyorum. Mişa ile Marvin'in artık bir evi var. Deneme ve alıştırma durumları. Bakalım nasıl olacak. İki kardeş tatlış bir eve gittiler. <clears throat> Darısı Fenomen ve Behlül'ün başına. Mitoş, buraların tek siyah yakışıklısı sen kaldın oğlum. Ee, eğer Fenomen ve Behlül'ü de sahiplenmek isteyen olursa. Behlül yine kendini biraz kurtardı da yani Fenucci için durum bir ev kedisi olmak bence hakkı e, aklınızda olsun diye söylüyorum. Bir bir yan, bir diğer tarafa doğru. E, ağırlıklarımı arttırdım bu arada farkındaysanız. sekiz sekiz on altı kilo oldu toplam. Bunu tabii ki ikinci setlerini yapacağım ki daha çok tutulabileyim diye. Ver nefes ve in. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Hemen bunları bıraktım. Sırt üstü yatıyorum. Aslında şöyle şu sekiz kiloluk ağırlıktan bence biraz kuvvet alırım ve alt karın yaparım. Ee, eğer ağırlığınız yeterince ağırsa ondan destek alabilirsiniz. Değilse de e, elleri kalçanızın yanına doğru koyabilirsiniz. Buradan aşağı iniyorlar. Minik kalçamı yukarıya doğru kaldırıyorum. Bunu da yirmi sayı yapacağız. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve kaldır kalçayı. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bir dizlerimi hafiften büktüm. Uzatın tekrar. Tek bacak iniyor aşağıya. on beş sayı. Bu bittikten sonra diğer bacak inecek. Uzun bir nefes alın. Nefes verirken indirin. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür bacak. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve teren teren. Side plank pozisyonuna şöyle dönüyorum. Bu arada yorgunum yani. Ee, bir dünkü harika yürüyüş performansım. <laughs> İki üstüne bugün eklenince bence bayağı bir şey oldu. Saçlarım ne durumda bilmiyorum. Galiba dağıldım ama çok da önemli değil. Burada plank pozisyonundayım. Bu elim önde. Tek diz çekip uzatacağım. yirmi sayı bir taraf, yirmi sayı öbür taraf. Kaldırın kalçaları ve çekin. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür taraf. Hop.
Bu arada bir bildirim geldi. Neydi acaba? Bence hareket hedefim falan. Artık saat de şaşırdı. Bu kadına bir şeyler oldu. Sürekli yürüyor, bir şey yapıyor falan diye. Tek bacak çekiyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, hoppa! Bombastiko erba. Şeküre, gel kızım. Özledin mi sen çocuklarını? <laughs> Hiçbir, hiçbir zaman bu arada umurlarında değildi. Ay ay ay. Burada dirseklerimizi koyuyoruz. Tek bacak buradan yana uzatıp geri çekeceğim. Ee, bu tarafında yer olmadığı için biraz uzaklaşacağım. Şöyle yapacağız. Bir bir bacak, bir diğer bacak olarak yapacağız. Toplamda kırk sayı. Tabii ki sayacağım. Şeküre, şeküre. Ay bak bak, alçak yürüyüşe bak. Ay ay ay, kudurdun mu sen? Çen kudurdun mu çen? Ha? Ay git göster çirkin suratını. Görsün anne çirkin. Koca bir göbeği var. Zannedersiniz parazit. Yok, bir tek göbek var, bacaklar çırpı. Ve başlıyoruz şimdi <laughs> hareketimize. Toplam kırk sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, Son. Ee, iki tarafta var. Önden saymıştım ve öldüm, yandım, tutuldum, bittim, kavruldum. <laughs> Kendimi yerden yere atacağım. Ay, ay, gerçekten yorgundum bu arada. Ama bu kadar hareket öyle nasıl çıkarttığımla ilgili hiçbir fikrim yok. Zaten böyle popom, kalçalarım falan her yerim ağrıyordu. İnanılmaz bir şey oldu. Şimdi biraz stretch yapacağım. Ama ve lakin, e, siz de yapın ve, e, bu egzersizi üçlemenizi isteyeceğim. Şöyle üç ayrı gün değil. Mesela başladınız. Şimdi benimle stretch yapın. Ee, yarın tekrar bu videoyu açın. Bunu üç kere daha, yani bütün hareketleri toplam üç kere olacak şekilde tekrar edin. Bir konuşamadım. <laughs> Ha? Aa, cumartesilerde kapanmışız bu arada. Ben de diyorum ki aslında şöyle bir şey yapmak <laughs> istiyorum. Normalde bu konuşmayı hiç sevmem ya. Siz de bilirsiniz ya. <laughs> Cumartesi günleri böyle bir, e, muhabbet edelim mi acaba diye düşünüyorum bir taraftan. Bunu uzattım. Bunu da böyle çekip bekliyorum. Ne dersiniz arkadaşlar? Bununla ilgili bana lütfen yorum yazın. Videonun altına. Evet hocam yapalım. Biz de geliriz. Muhabbet ederiz. Sizinle konuşmak bir şahane. Sohbet bahane. <laughs> Öyle bir şey vardı. Ve madem cumartesi de evde oturacağız. Aslında ben böyle pazar falan düşünüyordum ama yani bilmiyorum, genel güncel konularla ilgili olabilir. Aslında soru cevap değil de böyle ben bir konu bulayım ve, e, yani bir konu bulayım değil, ben de konu hiç bitmiyor <laughs> bildiğiniz hep konuştuğum için. <laughs> Öyle bir muhabbet edelim mi diye soruma cevap bekliyorum. Ama ondan sonra o yorumları yaparsınız, sonra gelmezseniz benim dilimden hiçbir zaman kurtulamazsınız. Bunu da söyleyeyim yani. Ona göre lütfen bir şey yazın. Yapmayın hocam falan da diyebilirsiniz. Yani böyle nezaket hocam yapın hocam geliriz deyip sonra ilk yayında gelmezseniz gerçekten olay çıkar ona göre. <laughs> Bugünkü dersimin de sonuna geldim. Saat dokuzda Şenkan'la olan yayına tabii ki yetişeceğim. Ee, yemeğimi yiyeceğim. Hareketlerinizi üçlerseniz aklınızda kalanlarla en azından başlayın. Ama yarın tekrar açın ve hareketlerinizi üçlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Geçmiş olsun hepimize. Bay bay.